Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fırın makarna güveç yaptım. Annemler var yemekte. Kavurma yapacaktım ama babam yutamadığı için e, güveç istedi. Güveç yaptım. E, belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz ama babam uzun zamandır yutma güçlüğü çekiyor. Şu anda tedavi görüyor. Allah'ım başımdan eksik etmesin ya Rabbim. Allah'ım başımdan eksik etmesin. Tedavisi de güzel gidiyor çok şükür. Neyse e, size ben şey anlatmak istiyorum arkadaşlar. Benim kanalım yemek kanalı değil. Yani ben kendi yaptığım yemekleri kendimce e, paylaşıyorum. Ailemle olan videolarımı paylaşıyorum vesaire vesaire. Yani belki e, diyenler olmuş, işte tam açıklamalı yazmıyorsunuz. Yani diyenler olmuş, e, tam açıklamaları yazmıyorsunuz. Yani bundan sonra açıklamalı yazmaya e, çalışırım ama yemek programı değil. Ben kendi evimde yaptığım yemekleri paylaşmaya çalışıyorum. Öyle yani arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar sayfamı büyütebilmek için. Böyle. Çok teşekkür ederim. Abone olup videomu beğenenler için de. Herkese iyi akşamlar.
Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır YouTube videosu çekmedim. Bugün annemler var misafirlikte bizde. Babacım var, annem var. Ve biliyorsunuz babam yiyemiyor. Onun için e, güveç yapacağım. Güveç kavurma yapacaktım ama kavurmayı yiyemediği için güveç tercih ettim. Şimdi etlerimi haşlayacağım böyle. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Altını yaktık. Birazdan devamına geçelim.
Aa, bak. Arkadaşlar güvecin yanına fırın makarna yapacağım. Şöyle kırdım bunları. Şöyle atayım içine. Burada güvecimin eti kaynıyor. Bu böyle bir beş on dakika pişecek. Daha sonra
Beşamelle karıştırıp üzerine kaşar peyniri fırına süreceğim. Arkadaşlar etim pişti. Şimdi bu böyle pasla pasla etleri böyle güvecime alıyorum. Birlikte güvecimi tamamlayalım bu şekilde. Uzatmadım onu anneciğim. Böyle yatırıyorum. Şöyle çekeyim. Anam şapladı. Bunun suyundan da sos yapıp üzerine dökeceğim. Of, görünmüyor bir şey. Buhardan. Şöyle. Ha, tamam, bir şey yok. Şimdi tereyağı çıkarmadım ya. Şöyle patates havuç doğradım. Bunları yan yana kestim arkadaşlar. Şöyle. Bu şekil. Böyle elimle girdim biraz ama olsun. Burada da sarımsak, biber ve çeri domatesim var. Şöyle suyunu süzeyim. Bunları da böyle döküyorum. Ve üzerine çeri domatesi. Buzluktaydı ya o. Yapışmış. Hı hı. Ve suyundan salçalı sos yapacağım. Birazdan onu da dökeceğiz üstüne. Suyunu da hazırladık. Üzerine döküyoruz. Annem yardımcı oluyor. Canım annem. Tuz, kekik, pul biber, salça suyun içine döktük. Bu şekilde. Şöyle buzluktan çıkardığım tereyağını da koydum üzerine. Şu şekil. Bu eriyecek sıcaklığıyla. Kapağını da ver annem. Bakayım suyuna. Suyu yeter bunun.
Yeter.
Onu da kapatalım orada.
Kapağı nerede?
Kapatalım ve ocağımızın altını açalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam.
Şöyle ocağımızı da yaktık. Arkadaşlar. Ve böyle kaynayacak. Makarnalarım da haşlandı. Şimdi fırın makarna yapma geçiyoruz. Hadi bakalım görüşürüz. Ee, bir kaşık tuzumu attım. Biraz çiçek yağı koydum. Bir kalıp yani Ee, biraz tereyağı koydum, bir kaşık. Bunlar kavruluyor. Beşamellerimizi, beşamelimizi yapıyoruz. Hadi bakalım. Şöyle erisin. Eridikten sonra buradaki unumu atacağım İçine kavrulsun. dört kaşık e, un koydum. dört yemek kaşığı un. Fırın makarnamızın beşamelini hazırlayalım. Şimdi tereyağımız eridi. dört yemek kaşığı unumuzu koyalım. Bu da böyle eridikten sonra, birbirine harmanlandıktan sonra bir litre sütümüzü dökeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi kavruldu, göz göz oldu unumuz. Şimdi sütünü döküyoruz beşamelimizin.
Döküyorum.
Dök anne. Topaklanmasın diye de karıştırıyoruz. Dök dök birden dök. Tıkalım onun ağzı. Dökmen lazım hepsini.
Almış. Hepsini döküyor.
Hı hı. Dök hepsini. Şöyle topaklanmasın diye sıkça karıştırıyoruz.
Arkadaşlar, e, borcam tepsimi yağladım. Şöyle beşamelimden biraz ayırdım üzeri için. Şu peyniri, beşamelimin geri kalanı burada. Şimdi makarnamı dökeceğim üstüne. Makarnamı bu beşamelle birlikte karıştıracağız. Şu şekil. Şimdi bunu karıştıracağım. Karıştırdım makarnamı. Bu şekilde döktüm tepsime. Arkadaşlar. Şimdi kalan beşamelimi de dökeceğim. Bu şekil. Ve arkadaşlar makarnamız hazır. Bu şekilde tel peynirlerini üzerine sıraladım. Fırına vereceğim. Şimdi tel peynirden sonra tereyağımızı da koyduk üzerine. Bunlar benim yengemin tereyağları. Rize'den geldi arkadaşlar. Şöyle koyduk. Fırına veriyoruz. Tel peynirli fırın makarnam arkadaşlar. Biraz fazla kızartmışım ama olsun, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Orada da güvecimiz hazır. Bu da güvecimin sonu hali. Ve servis şeklini de göstereceğim. Afiyetler olsun. Arkadaşlar, fırın makarnamız yanık değil arkadaşlar. Kameradan öyle görünüyor. Güvecimiz, kemikli güvecimiz ve final.